Birkaç tane sebebi var. En önemli sebebi, bakın biz şu anda program yapıyoruz. Bir saat içinde bizim vücudumuzda veya çekim yapıyor bizim kameran kardeşlerimiz. Bir saat içinde birçok kanser hücresi oluşacak. Bu şu demek, bizim vücudumuzda devamlı hücreler oluşuyor. Bir kısmı bizim defolu hücre dediğimiz. Nasıl bir gömlek üretiliyor, işte 100 tane, bir tane, iki tane defo çıkıyor ya. Evet. Aynen bizim hücrelerde de öyle defolu hücreler ortadan çıkıyor. Bu defolu hücreler hızlı çoğalmaya, kanser hücresi olmaya meyilli hücreler. Bizim bağışıklık sistemindeki hücreler gidiyor, hemen o defolu hücreyi ayırıyor, yok ediyor. Tamam mı? Buraya kadar tamam. Pekala, bağışıklık sistemi bizim düşük olur ise ne oluyor? İşte o zaman onun ortadan kalkmasını sağlayamıyor. O başlıyor çoğalmaya. Bağışıklık sistemi düşük, o çoğalıyor. Sonuçta bizim kanser, tümör dediğimiz oluşumlar meydana geliyor. İşte o iki tane olaydan bahsettim ben. Bağışıklık sistemini güçlendirdik veya direkt olarak hücreye biz tümöre hücum ettik. Ama bunlar tam manasıyla yeterli olmuyor. Sıkıntı çekiyoruz. Ve kanser öyle enteresan bir hastalık ki sadece insan kanser olmuyor ki. Bir evde baba kanserse hanımı da kanser gibi yaşıyor. İşte çocukları da, kayınpederi de, herkes o hastalığı ta iliklerine kadar hissediyorlar, yaşıyorlar bu olayı. Peki tarih boyunca ne yapıldı? Tarih boyunca enteresan maddeler kullanıldı kanserde. Şimdi Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yemin ettiği iki tane bitki vardır değil mi? Evet. Bir tanesi zeytindir. Zeytin ağacıdır. Zeytin ağacının diğer ismi nedir biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Zeytin ağacının diğer ismi ölmez ağaçtır. Ya da ölümsüz ağaçtır. Şimdi gidin siz Altınoluk'a, Ayvalık'a, Gemlik'e. Şeyler vardır, zeytin ağaçları vardır.
Evet, yol boyunca sürekli.
Evet, ben Küçükkuyu'da zeytin ağacı gördüm. Dediler ki hocam bu 2000 küsür yaşında. Allah Allah. 2000 sene önce dikilmiş, dikildiği yerden hiçbir yere gitmemiş ve hala zeytin veriyor. 4000 küsür yıllık zeytin ağaçları varmış. Geçen şey yapıyorum, televizyon seyrediyorum. Sicilya tarafında, İtalya'da. Enteresan, 4000 küsür yıllık zeytin ağaçları. Hala zeytin veriyorlar. Ölümsüz ağaç demelerinin sebebi de şu. Zeytin ağacının ne kadar yaşayacağını bilmiyoruz ki. Dikilmiş veriyor hiç durmadan. Evet. Böyle enteresan bir ağaç. Niye? Biraz üzerine düşünelim şimdi. Bütün ağaçlar yaşıyorlar. Sonra ölüyorlar. İşte çürüyorlar, hastalanıyorlar vesaire. Aynen onlar da insan gibi bazı hastalıklara yakalanıyor. İşte virüs musallat oluyor, bakterisi, mantarı ve kanser oluyorlar ağaçlar. Zeytin ağacının özelliği kansere pek yakalanmaması. <laughs> Onun için çok çok uzun yaşıyor. Artı virüsün, bakterinin, mantarın çok ona etki etmemesi. Sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi zeytin ağacında Ali bin Abbas dediğimiz hocamızın, Allah rahmet eylesin, 1000 sene önce kullandığı öloropin dediğimiz bir madde var. Öloropin. Zeytini biz genelde yaprağından elde ediyoruz o maddeyi. Özelliği şu.
Zeytin ağacının hem enfeksiyonlara hem kansere yakalanmasını engelliyor. Nasıl yapıyor? Bu bahsettiklerimizi bundan sonra tamamı üniversite çalışması olarak biz, yani literatürde bizim referans sitelerimizde doktorların vardır bu. Oleuropein şunu yapıyor. Biraz önce ne dedim giriş yaparken? Olayı buraya getirmek için söyledim. Kanser hücresi sağındakine, solundaki, arkasındakine kollarıyla bağlanır değil mi?
Doğru.
Bağlandığı için güçlü olur bu. Yani 50 tanesinin hücreniz var, savunma mekanizması, askeriniz var ama karşınızda 100 tane şey var. Neydi? Dev gibi adam var. İlk önce bir, kanserli hücrelerin birbirleri arasındaki bağını kopartıyor. Yani kolunu, bacağını kopartıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Allah Allah. O 100 tane kanserli grup 100 tane birer birer tek hücre haline geliyor. Düşünün, bizim 50 tane şeyimiz vardı değil mi? Adamımız vardı. Tek bir adamı ortadan kaldırması ne kadar kolaylaşıyor değil mi? Gidiyor onu ortadan kaldırıyor. O da yetmiyor. Bağışıklık sistemi hücrelerini güçlendiriyor. 15 yaşında delikanlı halter çalışmış, işte kardiyo çalışmış, dev gibi 2 metre boyunda şey oluyor böyle, halk tabiri izbandut gibi adam oluyor. Gidiyor oradaki delikanlıyı, yani kanser hücresini ortadan kaldırıyor. O da yetmiyor. Şimdi diyor ki o tek başına kaldı kanser hücresi. Ama ne olur ne olmaz diyor. Yani bu hücre diyor sıkıntılı hücre. İpek böceğini bilir misiniz? İpek böceği koza yapar biliyor musunuz?
Evet.
Yani koza yapıyor, etrafını tamamen sarıyor. Bir madde ile etrafını sarıyor. Onu tabiri caizse tecrit ediyor. Tecrit. Kol bacak yok. Etrafta sarıldı. Artık o hücre beslenemiyor da artık beslenebilir mi? Beslenemez. Yardım alabilir mi? Alamaz. Yapayalnız kaldı. Orada ölüme mahkum. O da yetmiyor. Çok enteresan. Oleuropein ne yapıyor? Yani böyle kodlanmış tabiri caizse geliyor. Şunu siz DNA molekül düşün. Yani kanser hücresinin çoğalmasını sağlayacak molekül düşün. Bunu ortadan kopartıyor ya, kırıyor. Hani eskiden idamda kalemi kırmak vardı ya. Aynen onun gibi onun çoğalmasını sağlayan hücreleri ortadan kaldırıyor. Ve sonuçta bakıyorsunuz kanser hücreyi ortadan kaldırıyor. Özelliği ne? Özelliği bakın. Elajik asit var. Toksik değil. Şimdi bizim kullandığımız, biraz önce bahsettik. Kanserde kullanılan bütün ilaçların tamamı zehir asıllıdır. Toksik dediğimiz maddelerden oluşur. Etkili maddelerdir. Oleuropeini normalin bir insanın, bir kanser hastasının ihtiyacı nedir? 1 gramdır. 200 katını verin. 200 katını verin. Zarar olmaz. Non toksiktir.
Yumurtaya geçmez, cenine geçmez. Non toksiktir. Dünya üzerinde böyle bir şey yok. Etkisi ne zaman başlar biliyor musunuz? Etkisi hemen bir saat içinde başlar. Alırsınız, birinci gün kanser hücresi üzerine etkisi başlar. Bağışıklık sistemi üzerine etkisi başlar. Bakın üniversitede sonuç yazmışlar. Kanser hücrelerinin etrafını sarar. Böylece kanser hücresi çoğalamaz. Bir, çoğalmasını engelliyorsunuz. İki, yayılamaz. Üç, beslenemez. Sonuç demiş üniversite çalışması. Ve diyor ölür diyor. Bu o kadar önemli bir madde. Yani dünya üzerinde şu anda öloropinden daha etkili ve öloropin kadar gen etkisi olmayan hiçbir madde kanserle ilgili yok.
Bu kanser çalışmalarıyla alakalı yapmış olduğunuz çalışmaları hastaların üzerinde denediniz mi? Almış olduğunuz neticeler nelerdir? Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Şimdi oraya geleceğiz ama başka ne kullanıyoruz? Bakın halkımız kulak dolgunluğuyla propolis diye bir şey bilir.
Çok sık kullanılan bir terim bu.
Tabii propolis aslında temiz şehir demektir. Düzenli şehir demektir. Birçok anlamı şey yapabilirsiniz ama propolis şu. Şey neydi? Bizim arılar ne yapıyorlar? Bal üretiyorlar. Artı bir kovanın içinde ne vardır biliyor musunuz? Bir ortalama 100.000 tane arı vardır. 50.000 tanesi bunun şeydir, larvadır. Yani daha yavrucuktur. 50.000 tanesi işçisi, şusu, busu vesairesi. Bir düşün, içerisi son derece sıcak değil mi? Sıcaktır. Kovanın içi sıcaktır. Artı mikroplara sıcak ortam, bir de nemlidir orası ısıdan dolayı. Mikroplara inanılmaz derecede şeydir, açıktır. Yani orada bakterisi, virüsü, mantarı inanılmaz çoğalabilir. Pekala çoğalır mı? Çoğalmaz.
Sebep?
Sebebi şu. Arı propolis dediğimiz bir madde ile kovanın, o tahta kovanlar var yani bizim arıcıların kovanı. Kovanın için dezenfekte eder. Deliklerini onunla tıkar, peteklerin içini onunla sıvar. Hatta peteklerin üzerine bazen bakarsınız şöyle yandan hafif beyazımsı bir kapak gibi bir şey vardır biliyor musunuz balın? O işte o propolistir.
Peteklerde olur.
Propolis de orayı şey yapmıştır o. Dezenfekte etmiştir. Ve enteresan bir şey söyleyeyim. Şu anda dünya üzerindeki en iyi dezenfekte edilmiş, mikrop olmayan ameliyathane var ya, cerrahi müdahale yapılan steril ameliyathaneden çok daha sterildir içerisi.
Birçok kozmetik ürünlerinde de kullanılan bir madde aynı zamanda diye duymuştum.
Çok sebebi vardır. O kadar yani şu ana kadar bilinen 165 civarında çok etkili olduğu yer vardır. Biz kanserle ilgili bahsedeceğiz. Yani Arı orada mikrop olmasın diye, kanser olmasın diye propolisi kullanmıştır. Artı propolis enteresan bir özelliği daha vardır. Antiviraldır. Yani bizde ilaçlarımız nedir? Ya virüse yöneliktir, ya bakteriye yöneliktir, ya da mantara yöneliktir, değil mi?
Doğru.
Şimdi arının işi gücü yok. Hepsi için ayrı bir şey üretecek hali de yok. Allah Teala öyle yaratmış ki propolis demiş, hem virüs hallediyor, hem bakteri hallediyor, hem de mantar hallediyor. Bizim kanser vakalarının bir kısmı virüsle oluşur. Virüs ortadan kaldırdı, kanser yok. Bir kısmı mantardan oluşur. Mantarı ortadan kaldırdın, yok. Bir kısmı bakterinin hücre yapısını bozmasıyla oluşur. Bakteriyi ortadan kaldırdın, kanser yok. Antibiyotik, biz diyelim ki hasta oldu birisi, antibiyotik veriyoruz. Yan etkisi şusu busu vesairesi var değil mi antibiyotiklerin? Var. En etkili antibiyotik çarpı 80, 100. Nedir biliyor musunuz? 1 gram antibiyotik, pardon 1 gram propolis eşittir 80 gram antibiyotik. Bu kadar enteresan. Tabii bunların tabidir. Ve böylece biz bunu ne yaptık? Kanser hücreyi öldüren bir madde propolis. Ve biz propolisi bu yaptığımız çalışmada kullandık. Yani biraz önce bahsettiğim ölöropin yanında onu da kullandık.
Evet.
Bakın içinde ne var? Kafeik asit var, fenolik bileşenler, kualtapin, artepin. Bunların tamamı, üniversite çalışmamızdan bahsediyorum, okuyayım buradan. Vücutta bulunan oluşmuş veya oluşmamış tüm kanser hücrelerinin ölmesine yardımcı olur.
Evet.
Bunu ben söylemiyorum, bunu üniversite çalışması söylüyor.